Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Seyyid Kaçmaz.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Sizi gel.
Escape, Stickman Escape arkadaşlar. Çok güzel bir seriye başlıyoruz.
Seni.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı sevdi gör gibi ışıklar var ve sana ulaşmaya çalışıyoruz. Hadi oyunumuza geçelim.
Hop sevdi gör.
Aa. Oh yavrum bir biz ıslık çala çala. Ara. Bu kim? Aa, mafya. Hayda, aldı götürüyor. Ne olacak şimdi?
Ha bu.
Nereye gidiyoruz acaba kızım?
Evet ya.
Basalım. Allah.
Hı.
Aa, vuruyor arkadan.
Galiba hırsız.
Hapse atacak. Neyi seçelim?
Yumruk.
Seç bakayım. <laughs> Dönür. Vur. Vur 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 vur. Allah. <laughs> Eee o daha kaç kaç kaç, çok güzeldi bu, iyiydi. Evet. Bunu mu yapacakmışız? Tamam. Abi bu ne? Tamam.
<laughs>
Eyvah eyvah. Yapamayacağız bunu. Ha, burası bu. Tamam. Tamam. Açtık evet. Oo.
Oh.
Hayır. Ne yapacağız? Jump. Geçti.
Oh.
Vay be, güzelmiş. Allah, iki kişi geldi. Kızım bunda süre var. Sevdi gördü yoktu. Hangisi?
Bomba.
Bomba mı? At bombayı oğlum. At. Hadi. Ne oldu? Allah seni bildiği gibi yapsın ya. <laughs> Geç tamam, buradan geç. Tamam. Şimdi ne yapalım? Ne atalım sence? Sopayı alalım bence, dövelim bunları. Ne diyorsun? Ne yapsam acaba?
Dondurma.
Dondurma mı? Dondurma değildi sanki, bu başka bir şeydi. Torç diyordu.
Gibi.
Aa! Vay, nasıl geçti? Şimdi nereye geldik? Ee, aşağı mı inelim?
Örümcek. Örümcek.
Örümcek olsun. Örümcek adama. Aa, asansörü kullanmıyor.
Isırdı, örümcek olacak.
D E. Vay be. <laughs> Adam örümcek adam oldu. Oo arkadaşlar, ikinci bölüme geçtik. Hadi bakalım. Aha. Bu ne ya? Abi bu ne alaka?
Eyvah.
Şimdi bunlar nereden çıktı yamyamlar? Ne yapalım?
Yumruk.
Dev abi şunu. Aha! Vur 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 vur. Tıkla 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 tıkla. Vur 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 vur. Oğlum vur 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 vur. Allah, adam, adam elimizde kaldı ya. Vallahi ağzı yüzü şişti. Kaç şimdi? Aha, neresi?
Bu taraf sağ.
Tamam, sağ seçtim. Kaç kaç kaç. Aha.
Aha araba.
Bu ne? Allah, mayalara geldik. Heh. Abi bu, bu ne ya? Aynısını mı yapacağız? Tamam, tamam. Tamam, tamam. Bu da tamam, evet. Oldu. Oo, kapının şifresini çözdük sen.
Oo.
<gasps> Ne yapalım?
Orta.
Lamba lamba lambanın cinini çağıralım.
Orta orta. Orta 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 orta.
Lambanın cinini çağır.
Orta.
Kızım lambanın cini çağır. Söyle benden ne istersen diyecek bak.
你叫醒了我，我可以满足你的愿望。
Aha. O, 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 ya.
遵命，我的 主人。
Beni buradan artık çıkar. Bunlar da kurtulmak istiyor. Çok kolay. Aha nereye gittik?
Aa.
Oho lambanın. <laughs> Vay! O arkadaşımızla beraber arkadaşlar maceraya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Anam!
Ayı.
Ayı geldi. Ayıdan kaçamayız ki, ne yapacağız şimdi? Kaç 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 kaç.
Tak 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 tak.
Kaç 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 kaç. Evet evet, bir şey çıkart artık. Ne yapalım?
Bomba.
Bomba mı?
Bomba.
Ölü taklidi yapacağım. Aha. Hayır ya, biz zaten çöp gibiyiz. Bunlar bu bizi.
Bomba dedim.
Tamam, bomba atıyorum o zaman. Attım at. Aa! Oo! <laughs>
Hep böyle ya.
O da bize vurdu bombayı. <laughs>
Öf ya.
Kızım hangisi?
Ee, ateş.
Ayrılacağız.
Ya.
Ayrılalım en iyisi. Evet, çok güzel bir karar verdik. Ayrıl abicim. Aha, ayı şimdi şaşırdı. Ben nereye gitsem acaba bunları yakalasam? Aha kurtulduk. Bak gördün mü? Her zaman kaba kuvvet işe yaramaz. Ne yapalım? Kamp mı kuralım?
Ee, yukarı çıkalım.
Gidelim mi? Yukarı çıkmıyor.
Mıknatıs.
Mıknatıs değil bu, geri dönüyor. Kampı kur. Abi kampı kuralım. Hadi hadi, hadi. Seri seri. Aha.
Kırdı.
Kamp kurduk. Ne yapalım? Avlanalım mı?
Ateş.
Uyuyalım mı?
Allah.
Uyuyalım mı? Yiyecek mi bulalım?
Yiyecek.
Yiyecek bul hadi. Ayının mağarasına gittiler. Ayının mağarasına gittiler. Hayır. Ha ha ha.
Ateş, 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 ateş.
Ne yapalım? Oo, ayı yiyorlar. Bu kadar midem kaldırmıyor bu kadarını. Oo!
Aa!
Oha! İsra bunlara ne oldu kızım?
Ayı oldular.
Daha da yiyelim. Ayıya dönüşecekler. Ha? Oo. Ey, şşt.
Patladılar. <laughs>
Tamam daha fazla yemeyeceğiz tamam mı kızım? <laughs> Tamam abartmayın oğlum, aç gözlülük yok. Allah! Yok ya! Bir yumrukta daha ikiye böldüler Yusroş. Giremiyorlar. Ne olacak?
Ee, aşağı.
Ne oluyor? <laughs> Abi oyuna bak ya. Kamp kurduk. Bence uyuyalım ya. Uyusak en iyisi olur diye düşünüyorum. Eri eri eri. Hayır. Ana bu kim böyle? Kim geldi diyor buraya. Ay perişan ettiler. Ey aslanım çek bakalım. Ne oluyor? Aa çığ düşüyor.
Şey düştü.
Kızım çığ düştü. Nereye gideceğiz?
Şey düşüyor.
Kaç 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 kaç. Tıkla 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 tık kaç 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 kaç. Arkamızda tıklamazsak geçemeyiz. Canını seven kaçsın. Yusra kaçalım mı kızım? Çığ arkamızda. Devam et. Allah'a düştük. Ne yapacağız şimdi? Seçenek sunacak herhalde. Durdu. Tamam kurtardık. Ne yapalım? Eve mi dönelim, bayrak mı dikelim? Hangisi?
Bayrak.
Al sana bayrak. Evet abi artık abo ne bulduk? Allah harita bulduk. Ne yapacağız bunda acep? He?
Aa.
Bu ne?
Ay.
Hangisi canım? Zıplama, kitap var.
Zıplama.
Zıplama mı? Al. Aa!
Mayra.
Aa Mario çıktı. Nereye gidiyoruz? Ha, karşıya geçtik. Tamam. Ee, nereye gidelim? Devam edelim. Adamlar hapishaneden kurtuldular. Antarktika'ya gittiler. Aa kuşlar.
Ha.
Altın mı yumurtluyorlar? Hangisi canım benim?
Ee, kuş.
Vay kuş. Allah kuş buna aşık ol. Kızım hangisini seçelim ya?
Oh.
<laughs> Yanlış seçtik. <laughs> İnin hadi yavrum, hadi canım seri gidin. Hangisi?
Ee, şey.
Mangal var ve tamam mangalı kur abicim.
Mangal. Kuş yiyor.
<clears throat>
Kuş yiyor.
Kuş geliyor.
Ha, o da mangal partisine katıldı. <laughs> Hadi bakalım. Tamam. Bizi oraya bırakır mısın? Ne olur Allah rızası için. Ta Aha bıraktı. Vay. Ee? Vay, bitirdik burayı da. <laughs> Arkadaşlar Stickman Escape oyunumuzun sonuna geldik. Videoyu beğenirseniz daha çok bu tarz videolar gelecek. Neyle kanalımızı?
Sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.